Tai Chi, 4000 yıl öncesine dayanan Çin kökenli Uzak Doğu dövüş sanatı olup nefes ve hareket egzersizleri içerir. Shaolin Tapınağı'nda ortaya çıktığı düşünülen Tai Chi, ilk dönemlerde savunma sporu olarak ortaya çıktı. Sonrasında ise kişilerin sağlıklı bir yaşam tarzı için değiştirildi. Dünyanın dört bir yanında fabrikalarda, okullarda ve parklarda bu sabah sporu olarak yapılmaya devam ediyor. Ve aynı zamanda bu spor branşının düzenli olarak yarışmaları yapılıyor. Tai Chi, müzik eşliğinde gerçekleştirilen hafif, yumuşak ve zarif şekilde yapılan hareketlerden oluşuyor. Zihin, beden, müziğin muhteşem uyumu olan Tai Chi sporu aynı zamanda yapılan araştırmalar sonrasında faydalarını bilimsel olarak da ortaya koymuştur. Tai Chi, Çin kökenli savaş sanatları ile ilgili bir uygulamalar sistemidir. Bir yaşama sanatının olmasının yanı sıra insana kendisi ve doğa ile uyumlu olma yolunu öğretir. Bir yandan da hareketli bir meditasyon tekniği ve bir bilgelik öğretisidir. Bu nedenle harekete dönüştürülmüş bilgeliktir de diyebiliriz. Tai Chi, tüm dünyada ilgi görmesinin nedenleri yaşa bağlı olmadan her koşulda herkes tarafından uygulanabilecek bir sistem olması, hiçbir zararı ve yan etkisi olmaması ve istenilen herhangi bir zamanda ve herhangi bir yerde yapılabilecek olmasıdır. Birçok uzman tarafından 21. yüzyılın sağlık ve tedavi yöntemi olarak Tai Chi önerilmekte ve her geçen gün dünyada uygulamaları yaygınlaşmaktadır. Mükemmel yüce güç anlamına gelen bu spor yaşlanmayı geciktiriyor ve ömrü uzatıyor. Herhangi bir yaş sınırı olmadan isteyen herkesin kolaylıkla yapabileceği bu spor dalında kimi hastalıkların tedavisi ve uyku problemlerinin giderilmesi de mümkün. Bir Çin atasözü der ki, günde iki kez Tai Chi yapan kimse bir çocuğun esnekliğine, bir demircinin gücüne ve bir bilgenin ruhuna sahip olur. Tai Chi, doğayla, çevreyle ve evrenle yeniden uyumu yakalamanın yolunu gösterir ve buna hizmet eder. Bedeni, duyguları ve zihni birlikte ele alan mükemmel bir eğitim biçimi sunar. Birlik, uyum ve denge ilkelerini geliştirmeyi amaçlar.
İnsan vücudunda yanlış duruş, yanlış beslenme ve stresten kaynaklanan bazı blokajlar oluşur. Bu blokajları çiğ yaşam enerjisinin vücut içerisindeki akışına engel olduğundan uzun vadede sağlıkta bozulmalar meydana gelir. Çalışmalara düzenli devam edildiğinde fiziksel güç, denge ve esneklik artar, ruh halindeki oynamaları, neşesizliği, gerginliği giderdiği gibi burada sayamayacağımız kadar çok rahatsızlığı iyileştirmede önemli etkileri vardır. Tai Chi'nin sağlığa olan faydaları bilimsel olarak kanıtlanınca batılı ülkelerde yaygın kabul gördü ve okulları açıldı. Uzak Doğu'da olduğu gibi batılı ülkelerin hastanelerinde de çeşitli hastalıkları tedavi etmek amacıyla Tai Chi'nin dizi hareketleri uygulanmaktadır. Yaşlılar evlerinde denge geliştirme ve yaşlanmayı geciktirme amacıyla, çocuklar için denge, koordinasyon ve zihinsel gelişimi arttırma amacıyla uygulanmaktadır. Özetle beden ve zihindeki enerjiyi düzenleyerek sağlıklı ve dengeli olmamıza yardım eder.